Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hoş bir çalışma yapacağız. Yine değişik bir çiçek çalışması. Yaka çiçeğine uygulayacağım ben. Siz birçok yere uygulayabilirsiniz bu modeli. Geniş bir renk kullanacağım arkadaşlar. Siz elinizde bu kadar renk yoksa bir renk ya da iki renkle de yapabilirsiniz bunu. Şimdi iplerimi göstereyim buradan. Mesela böyle bir morum var. Bir de aslında çok yakın. Ama ben seviyorum bu şekilde kullanmayı. Siz yoksa dediğim gibi daha az renkle de çalışabilirsiniz bunları. Hemen şöyle renk numaralarını merak eden arkadaşlar için şöyle göstereyim. Bir de krem rengim var. Tohumlar için kullanacağım. Yapraklar için kullanacağım bir yeşilim var. Bir de kökler için kullanmıştım ama bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani onunla da yapabilirsiniz. Kökler zaten çok görünmüyor. Keçem var, şu şekilde iki parça keçem var arkadaşlar. Çakmağım, sosyete iğnem, yaka çiçeği aparatım ve bir kalıbım var, yuvarlak bir kalıbım. Her zamanki gibi makasım da var arkadaşlar. Hemen şimdi işimizin yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi iğneme ipimi taktım, yeşil ipimi taktım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlangıç halkamı yapıyorum. İçine de başlangıç düğümümü yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bakın şurada iki kat gibi görünüyor ip. Orayı kullanmıyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Daha rahat açılıp kapanmasını istiyorum. Yani diğer çiçeklerde de bunda fark etmez ama diğerlerinde önemli bir şey bu. Bir tane zürafamı yapıyorum. Şimdi tekrar içine batıyorum. Üstten attım. Alttan atıyorum ve zürafamı yapıyorum. Tekrar aynı şekilde zürafamı yapıyorum buraya. 3 oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım. 4 tane oldu zürafam. Şimdi ipimi çekerek alt kısmını kapatıyorum. Bakın şu ipim altta. Üstten ilk zürafama batıyorum. İğnemi tutuyorum. Üstten ve alttan iplerimi geçiriyorum.
Yine bir tane zürafamı yapıyorum bu araya. Daha sonra yandaki zürafaya batıyorum. Üstten ve alttan iplerimi atıp bir tane zürafa oluşturuyorum. Diğerine geçip Bismillahirrahmanirrahim. Yine zürafamı yaptım. En son zürafama geldim. Şimdi burada yaptıktan sonra bakın şu şekilde bir görüntü var. Yukarıya çıkarken yaptığım zürafa var. Ona da batıyorum. Yine zürafamı oluşturuyorum. Sonra diğer ilk zürafama geçiyorum. Ve zürafamı yapıyorum. Şimdi ikinci sırayı da tamamlamış oldum arkadaşlar. 3 ve 4 sıra yapacağım. Şimdi parmağımın arasında tutuyorum bu şekilde boru şeklinde gidebilmek için. Yandakine geçiyorum. Gözemesiz ilmek, gözemesiz zürafa yapıyorum. Sonra tekrar diğerine geçiyorum. Sonra diğerine. 4 sıra bu şekilde çalışacağım. Yani toplam 4 sıra, 2 sıra yaptım. 2 sıra daha yapıp 4 sıraya tamamlayacağım bunu. Evet arkadaşlar, şimdi 4 sıra çalıştım burayı. İpimi biraz paylı olarak kesiyorum. Şimdi koyu renk ipimden alıyorum. Herhangi bir renk olabilir. Bakın şimdi ikisini üst üste tutuyorum iplerim bu şekilde. Daha sonra bakın son biten yere değil bir sonraki zürafaya batıyorum. Düğümümü yapıyorum. İkisini birden alta kapatmış oluyorum yeşili de. Şimdi buraya 1, 2, 3 tane zürafa yapıyorum. Aynı gözün içine. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Gözeme işlemi yapmış oluyorum. Daha sonra ilk zürafama bir daha batıyorum. Burada bir tane zürafa oluşturuyorum.
İkinci zürafama geçiyorum. Bir zürafa yapıyorum araya. Şimdi yine aynı yere batıyorum. Bir zürafa daha yapıyorum. Daha sonra en son zürafama geçiyorum. Yine aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Toplamda 5 tane zürafam oluyor arkadaşlar. Şimdi arttırma işlemim bu kadar. Hemen ipimi yine geriye getiriyorum. İkinciye batıyorum. Araya bir zürafa, diğerine. Şimdi 4 tane zürafam olacak. En sonuncuya geldim. 4 tane zürafam oldu. İpimi yine geriye getiriyorum. 3, tekrar devam ediyorum. 2, geri geldim. 1 ve tekrar geriye geliyorum uca. Sıfırlamış oluyorum bu şekilde. Yaprağımı tamamlıyorum bu şekilde arkadaşlar. İplerimi de temizliyorum. Şimdi yandaki yaprağa geçeceğim. Onu farklı bir renk yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ona başlamak için de hemen yandaki göze geçiyorum. İpimi yine altta tutuyorum, diğer tarafta. İlk başlangıç düğümümü yapıyorum. Yine 3 tane zürafamı yaparak başlıyorum. Bu şekilde 4 tane zürafanın üzerine 4 tane yaprak yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada görmüş olduğunuz gibi ben farklı renklerde, hatta arada bir işte böyle karışık renklerde çiçekler yaptım. Siz istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz bunu.
10 tane olacak arkadaşlar bunlar. Şimdi tohumunu yapacağız arkadaşlar. Bunun için krem rengi ipimi alıyorum. Yine halkamı yapıyorum. Bu sefer 5 tane zürafa yapacağım buraya. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 5 tane zürafamı yapıyorum. Kapatıyorum. Yine 4 sıra çalışıyorum arkadaşlar bunu da. Öbür yeşillere yaptığım gibi. Aynı boyda olacak bunlarla. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da 4 sıra çalıştıktan sonra kesiyorum. Açık yeşili ipimi alıyorum. Kökleri kullandığım ipin aynısı. Daha sonra ipimi bağlıyorum buraya. Yan tarafa doğru batarak bir tane zürafa yapıyorum. Sonra o zürafanın içine geriye geliyorum. Daha sonra iplerimi kesiyorum buradan. Çünkü bunlar çıkarsa kötü görünür. Ve krem renginin üst tarafını da kesiyorum. Yapıştırarak temizliyorum. Şimdi çiçeklerimden birini alıyorum. İğnemin tersiyle içinden geçiriyorum. Tam ortadan çıkartıyorum. Yerleştiriyorum. Büyük gibi tohumum ama içinde kaybolmaması için biraz büyük olması gerekiyor. İçine yerleştiriyorum. Ve bir tane düğüm atıyorum buraya. Şu şekilde atabilirsiniz. Daha sonra yine kesiyorum çünkü yapıştıracağım bunları, dikmeyeceğim bir yere. Evet, bu şekilde çiçeğimi tamamlıyorum. Dediğim gibi bunlardan 10 tane olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi 10 tane çiçeğimi tamamladıktan sonra bu şekilde 9, biri nerede? 10. Şimdi bunları kenara alıyorum. Hemen yaprakları çalışmaya başlayacağım. Koyu yeşil ipimden alıyorum arkadaşlar. Yine halkamı yapıyorum. Başlangıç düğümümü atıyorum. Dönüyorum.
1, 2, 3 tane zürafamı yapıyorum yine. Daha sonra bakın hiç çevirmiyorum, bu şekilde tutuyorum. İlk zürafama ipimi geriye getiriyorum. Yine aynı yere batıyorum. Pardon, özür diliyorum. Şu şekilde tutayım. Bir tane zürafa oluşturuyorum buraya. Arttırma işlemi yapabilmek için. Sonra ikinci zürafama geçiyorum. Araya bir zürafa. Sonraki zürafama geçiyorum. Ortada arttırmayacağım bu sefer. Bir de sondakine bir daha batıyorum aynı yere. Bakın. 4 tane zürafam oluyor bu şekilde. Her sırada birer tane zürafam artacak bu şekilde. Tekrar başa geliyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Yandaki zürafaya geçip bir zürafa, diğerine geçerken bir zürafa, en sonuncuya geçerken yine bir zürafa, aynı yere batıyorum, bir zürafa yapıyorum. Böylelikle 5 tane zürafaya çıkmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde artacağım. Bir bu taraftan bir de bu taraftan 11 tane zürafa olana kadar çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu alt kısmını kapatıyorum. Bakın bu şekilde yaprağıma devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın 3, 6, 9, 11 tane olana kadar arttırdım. Şimdi yine ipimi geriye getiriyorum. Artık eksilteceğim. Yapraklarda yaptığım gibi arkadaşlar. Hepsine birer kere battığım zaman kendiliğinden eksiliyor zaten. Arttırma işlemi yapmıyorum. Buradaki gibi eksilterek geleceğim. 3 ilmek kalana kadar arkadaşlar. Ama o arada ip eklemesini de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın burada sıranın sonuna geldim. Bir, iki tane daha zürafam var. Orada bir zürafa olacak zaten normalde. Şimdi bakın İpimi alıyorum. Bu tarafa doğru koyuyorum. Bu ipim bu tarafta, diğeri bu tarafta arkadaşlar. Şuraya batıyorum, yandaki zürafaya. İpimi atıyorum. Düğümümü yapıyorum. Bu bu tarafta kaldı. Yeni başladığım ip. Diğeri burada. Biten ipim arkadaşlar. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Sırayı bitiriyorum. Daha sonra buradaki ipimi kesiyorum. Bunu da kesiyorum. Bu şekilde ekleme işlemini yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi yine hepsine birer kere batarak eksiltmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane zürafa kalana kadar yaptım. Paylı olarak kestim yine. Şimdi tekrar ipimi alıyorum. İlk zürafanın olduğu yere batıyorum. İpimi atıyorum. Düğümümü yapıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Yandakine geçiyorum. Şimdi şu kısma gelene kadar hepsine birer kere batıyorum. Kenar kontürü yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya kadar geldim. Bakın köşeden köşe ve bir altı. Köşenin bir altına battım. Bir tane zürafamı yaptım. Onun üzerine geriye geliyorum. Köşeye batıyorum şimdi. Kuyumcu kafesi dediğimiz teknikle bir ne denir? Çıkıntı oluşturuyorum buraya. Sonra yandakine geçiyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Onun üzerine geriye geliyorum. Tekrar yana iniyorum. Aynı şekilde çalışıyorum. Başa kadar geleceğim.
Orayı da göstereceğim. Şimdi 3 zürafanın olduğu yere geldim. Yandakine geçtim. Yine geriye geliyorum. İpin olduğu yere yaklaştım. Şu şekilde alta iniyorum. Daha sonra ipi de yana yatırıyorum. Bir sonraki zürafama geçiyorum. İpi saklıyorum arada. Yine zürafamın içine batıp yana iniyorum. İpi de arada saklayarak köşenin bir altına kadar çalışıyorum. Sonra buraya kadar da düz ineceğim. Aynı bu şekilde yaptığım şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak aşağıya kadar indim. Alt ipimi sıkıştırdım. Şimdi iplerimi kesiyorum buradan. Evet, sabitledim şimdi iplerimi de. Yapraklarımı da tamamlamış oldum. Bu şekilde 3 tane yaprak çalışacağım arkadaşlar. Ve şimdi artık toparlama kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada sıcak silikon tabancamı fişe takıyorum ve ısınacak. Şu şekilde bir kalıbım vardı arkadaşlar. Yuvarlak bir kalıp, çok büyük olmayan. Kaç santim olabilir bu? 1,5, 1,5, 3 santim çapında falan. Şimdi aynı şekilde siyah keçelerimi kestim. Bakın. Şu şekilde alıyorum. 4'e katladım. Bunu da 4'e katladım. Sonra ikisini üst üste getiriyorum. Büyük bir makas kullanacağım bu iş için. Bu şekilde keçemi kesiyorum. Açıyorum. Şurada hafif bir çıkıntı olduğunu düzeltiyorum. Bu sadece çiçeği toparlamak için kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bunun gibi bir tane daha keseceğim. Şimdi iki tane keçemi bu şekilde kestim. Şimdi bir tanesini alıyorum bakın arkadaşlar. Şu şekilde ölçüyorum.
Daha sonra bakın yaklaşık yarım santim, bir santime yakın olabilir. Şöyle hafif içten bir çentik atıyorum buraya. Çok büyük açmayın. Diğer tarafa da aynı şekilde bir tane çentik açıyorum ki şu aparatımı takabileyim oraya. Bu taraftan takacağım. Diğer taraftan çıkartacağım. Bu şekilde aparatımı alta takmış oldum. Bakayım silikonum ısındı mı? Evet arkadaşlar, silikonum ısındı. Bu arada masama da güneş gelmeye başladı. Şimdi şu şekilde sürüyorum. Yapıştırıyorum. Diğer kısımda da sürerek yapıştırıyorum. Dikkat edin, sıcak olduğu için elinizi yakabilirsiniz. Şimdi iki parçayı birbirine yapıştırdım arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapacağım? Çiçeklerimin yapraklarını alıyorum. Ters taraflarından şu şekilde silikonumu koyuyorum. Daha sonra yapıştırıyorum. Burayı da sürebilirsiniz. Diğer yaprağımı da yapıştırıyorum. Sonra en son yaprağımı da yapıştırıyorum buraya. Şimdi 3 tane yaprağımı bu şekilde yapıştırdım. Şimdi artık çiçeklerimi yapıştıracağım arkadaşlar. Bakın. Şuraya sürüyorum. Açık renk alacağım buraya. Kenarlara açık koyacağım. Ortalara koyu renkte devam edeceğim. Evet. Buraya yapıştırıyorum. Bir tane araya, bir tane yaprağın üzerine gelecek şekilde arkadaşlar. Evet. 6 taneyi buraya yapıştırıyorum.
Son bir tane kaldı. Onu da yapıştırdım. Şimdi orta kısmına bolcana sürüyorum silikonumu. Şimdi 3 tane bir yapıştıracağım aralara. Sonra bir tane de tam ortaya yapıştıracağım. Yani sıkışıkmış gibi görünüyor ama böyle olmazsa da güzel durmaz arkadaşlar bu model. Daha sonra bu şekilde bence ortanca çiçeği yapmaya çalıştım. İnşallah yapabilmişimdir arkadaşlar bu şekilde. Bir ortanca çiçeği oluşturmaya çalıştım. Tabii ki Rabbim çok güzel yaratmış bunları. Biz sadece benzetmeye çalışıyoruz. Umarım benzetebilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.